Arkadaşlar merhaba. Sizlerle bugünkü yapacağımız sohbetin konusu akıl yürütme. Akıl yürütme birbiriyle ilişkisi olan konularda yeni bir düşünce üretme, yeni bir fikir üretme, farklı bir sonuç üretme olarak anlamlandırmışlar. Bilim adamları bunu kendi arasında üç şık ayırmışlar arkadaşlar. Bizi ilgilen bir ve ikinci şıklar arkadaşlar. Tüme varım, tümden genim. Genelden özele, özelden genele. Şimdi ben bu akıl yürütmeyi sayısal derslerde nasıl kullanacağım arkadaşlar? Matematikte nasıl kullanacağım? Fizikte nasıl kullanacağım? Biyolojide nasıl kullanacağım? Kimyada nasıl kullanacağım arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar biz bir matematik, bir fizik, bir kimya, bir biyoloji öğretmeni gibi bütün konuları bilmeyiz arkadaşlar. Onlar konuları bilirler. Konuların alt konularını bilirler. Çözüm yollarını size gösterirler. Farklı çözüm yollarını size anlatırlar. O bizim alanımız değil arkadaşlar. Bizim temel olarak alanımız şu. Arkadaşlarla sohbetlerde anlattığımız şu arkadaşlar. Şimdi ben e, olasılığın kaç tane alt özelliği var arkadaşlar? Bunu bilmem gerekiyor. Kümenin kaç tane alt özelliği var bilmem gerekiyor. Fonksiyonların kaç tane alt özelliği var bunu bilmem gerekiyor. Örnek söylüyorum. Fonksiyonların beş tane alt özelliği var diyelim. Arkadaşlar bize fonksiyonlarla ilgili sorarken, sorular sorarken bu beş alt özelliğinin bize bir tanesini sorabilir, üç tanesini bir arada sorabilir. Artı farklı bir konudan bahsedeyim size. Bu fonksiyonların diğer matematik konularla bağlantısı var mı arkadaşlar? Kümeyle bağlantısı var mı? Problemlerle bağlantısı var mı arkadaşlar? İşte birbiriyle ilişkisi olan konular dedikleri bu arkadaşlar. Yani ben soruyu okuduğum zaman sadece bir konuyu mu sormuş? Konunun dört özelliğinden bir tanesini mi sormuş? Dördünü bir arada mı sormuş? Yoksa bunu tutup iki konunun ortak ilişkisi olan iki özellikleriyle bana mı sormuş arkadaşlar? Şimdi işte ben soruyu okuduğum zaman e, bu konu tek başına bir konu ve alt konuna ilgilendiriyor. Evet, bu konunun alt konularını ilgilendiriyor. Başka bir konunun da bir alt konusunu ilgilendiriyor. Yani bana iki özelliği birlikte sormuşlar. Şimdi ben bu soruyu nasıl çözeceğim? Nasıl bakış açım olacak? İşlem sıram nasıl olacak? Ee, sonuca başarılı bir şekilde nasıl gideceğim? Şimdi bu e, kimyada da karşımıza çıkabilir. E, fizikte de karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Yani biz e, önce karşımıza sayısal bir soru geldi. Soruyu orada rakamsal olarak Şekil olarak, şema olarak, e, sembol olarak biz bir kere onun ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra ayrıntıları görmemiz gerekiyor. Birbiriyle bağlantılı konular var mı? Evet var. Peki bu bağlantı konularında örnek olaylar vermiş mi? Evet, örnek olaylar verebilir de vermeyebilir de. Peki bu örnek olaylarda bu ayrıntıları gördünüz arkadaşlar. Konu bazında alt konuların hepsinde sorabilir. Bir tanesinde sorabilir. Birbiriyle bağlantılı olan konularda sorabilir. Evet, iki konunun alt özelliklerinden bana şu özellikleri sormuş ve bununla ilgili bana bir örnek vermiş. Peki benden ne istiyor? İki özelliği karşılaştırıp yorum mu yapacağım? Tek bir özellikten farklı bir sonuca mı gideceğim örnek olaydan? İşte birbiriyle bağlantılı ve ilişkili konulardan yeni bir düşünce üretme dediğimiz bu arkadaşlar. Şimdi Ö S Y M soru standartlarında bu konulara dikkat ediyor ve bu konunun üzerinde, üzerinde durarak bu tip sorular sormaya başlıyor arkadaşlar. Şimdi bu tip sorular sormaya başlıyor derken yani aşama aşama soruları karşımıza getiriyor arkadaşlar. Üç aşamada sorular karşımıza geliyor. Bunu öğretmenlerimiz, hocalarımız, arkadaşlarımız, etüt merkezleri konuşuyoruz. Kolay, orta ve zor diye. Şimdi e, kolay sorular ve orta ve zor diye sorular karşımıza çıkıyor. Şimdi ben aslında bu kolay ve orta ve zor sorulara e, ben arkadaşlarla sohbet ettiğimde kolay ve zor diye bir soru olmadığını söylüyorum. Sorunun çok e, basit olduğunu, en son işlem olduğunu, e, sorunun en soru çözmenin en kolay olduğunu söylüyorum arkadaşlara. E, bunun da sebebi şu, belki düşünceme katılırsınız, katılmazsınız. Arkadaşlar sorudan önce, ben konuyu anlamadan önce arka planda e, işlemleri, değerleri, özellikleri çok iyi bilmem gerekiyor. Bunu bilemezsem ben soruyu kendi arasında kolay, orta ve zor diye ayrım yapmak zorunda kalırım. Yani bu soru kolaymış, bu soru zormuş, bu soru orta seviyedeymiş diye ayrım yapmak zorunda kalırım. Arkadaşlar her soru özeldir. Her sorunun çözüm tekniği farklıdır. İşte biz akıl yürüterek biz soruyu okuduk. Bizde hangi konular ilgilendiriyor? Bizden ne istiyor bu soru? Ee, karşılaştırma mı istiyor, işlem mi istiyor? Ee, değişik tip soru sorarak tecrübe sahibi olmamız lazım. Biz aynı zamanda bu soruyu sormamız lazım soruya. Yani o metne, o işleme, hangi ders olursa olsun, hangi konu olursa olsun biz onu sormamız lazım soruya. Bu soru benden ne istiyor? Bana ne verdi? Bu verdikleriyle ben ne yapabilirim?
Ne yapmam gerekiyor? İşte konuya çalışırken, soru bankası çözerken, deneme çözerken bu mantıkla yaklaşmamız gerekiyor. Şimdi eğer biz bu mantıkla yaklaşamazsak ne olur arkadaşlar? Biz e, çok soru çözmemiz bize herhangi bir fayda sağlamaz. Az soru çözmemiz bize herhangi bir fayda sağlamaz. Sağlamaz. E, bunda bu e, soru tiplerinde e, mantıksal yaklaşamadığımız zaman e, istediğimiz e, başarıyı elde edemeyiz. Şimdi arkadaşlar e, nasıl soru çözmek çok kolay. Buna bir örnek verecek olursak arkadaşlar. Şimdi siz arkadaşlarınızla e, mangal yapmaya gideceksiniz. E, et alacaksınız. Efendim kömür alacaksınız, mangal alacaksınız, tel alacaksınız, işte hazırlık yapacaksınız, arabaya bineceksiniz, pikniğe gideceksiniz. İşte iki üç saatlik bir hazırlıktan sonra işte eti pişireceksiniz. Arkadaşlar yemek kaç dakika? on beş dakika. Soru çözmek de böyle bir şey arkadaşlar. Soru, bu soru bir dakika on saniyede çözülür. Bu soru bir dakika kırk saniyede çözülür. Bu soru iki buçuk dakikada çözülür. Soru çözmek bu kadar basit bir şey arkadaşlar. Ama ben bu soru çözmeden önce hazırlığım nasıl? Soruyu anlayabiliyor muyum? Soru bana benden ne istiyor? Bu sorular hangi konuyu ilgilendiriyor? Ee, hangi özelliği ilgilendiriyor? Bu soruya yaklaşım, açılım, yaklaşım, açım nasıl olması gerekiyor? Öncelikle arkadaşlar biz bunu çözmemiz gerekiyor. Yani arka planı çok sağlam tutmamız gerekiyor. Arka planı sağlam tuttuktan sonra, iyi çalıştıktan sonra arkadaşlar, değişik soru tipleri dediğimiz bu arkadaşlar işte. Yani bana gelebilecek birbiriyle bağlantılı konular, tek başına konular, e, bu tip sorular çözerek tecrübe sahibi olacağız arkadaşlar. Eğer bu şekilde hareket, hareket edersek, bu şekilde çalışırsak arkadaşlar göreceksiniz netlerimiz artacak, kendimize güven gelecek, soruya bakış açımız değişecek, e, soruyu nasıl çözeceğimize karar vereceğiz, İstenilen standartlarda çözeceğiz, zamanla ilgili bir sorunumuz olmayacak. Tabii ki yapamayacağımız sorular olabilir. E, bu yapamayacağımız soruları eleştireceğiz. İşte biz bu konunun özelliğini tam mı öğrenmedik? E, farklı bakış açısıyla bakamadık mı? Belli kalıplardaki soruları çözdük. E, bu bize bir tecrübe sağlamadı mı? Kendi kendimize bu şekilde öz eleştiri yapıp e, daha iyiye, daha güzele, daha başarılı bir sonuca gitmek için çalışacağız arkadaşlar. E, bugünkü sohbetiniz için e, sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.